Yılın girişimci iş insanı Ayşe Güneş hanımefendi benimle beraber. Duygularınızı almak isterim. Öncelikle çok şıksınız.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum Ece Hanım. Çok özel bir gece tabii. Biz de yıllar önce bu ülke için bizim de yapacaklarımız var diye yola çıktık. Ve yaklaşık 15 yıldır bilfiil sadece kendi özel şirketim çerçevesinde hummalı bir çalışmamız var. Ve tamamen hani şeffaf yönetim ilkeleriyle çok özverili işler yapıyoruz. Ve şu anda ödülü almamıza sebep olan Maraş merkezli depremlerden sonra İzmir biliyorsunuz bizim maalesef yani maalesef işte bu dayanıksız yapı anlamında ve kentsel dönüşüm yönetimi anlamında çok başarısız ve imar barışında da yine çok ciddi bir rekorla, doğrusu rekor adetle o şeysiz yani ölü yapı stoğunu korumakla ilgili iddiasını ortaya koymuş oldu. Biz bu anlamda başlattığımız bir arsa operasyonuyla Ece Hanım, kimin yatırım olarak beklettiği arsası varsa tamamını depreme dayanıklı konutlara dönüştürmek anlamında bir arsa operasyonu başlattık. İzmir çerçevesinde İzmir tüm ilçelerini kapsayan bir operasyon, bu geniş kapsamlı bir operasyon. Zaten o konudaki rüştümüz ispatlıdır. Bizi bilirler. Sektördeki güvenilirliğimiz, şahsımız adına da şirketimiz adına da son derece şeydir, yani kesinlikle otoritedir. O yüzden böyle bir arsa dönüşüm operasyonuyla şu anda İzmir'de tüm arsası olan her kim olursa olsun, kentsel dönüşüm arsası olabilir, yatırımlık olarak almış kenarda bekletiyor olabilir. Onları tamamen hem ekonomiye kazandırmak hem de olası bir depremde dedik ki yani benzer bir felaket İzmir'de yaşansa acaba kaçımız hayatta kalacak? Dolayısıyla ne kadar onları güvenli yapılara dönüştürebilirsek ve orada yaşayan insanlar kurtulursa biz bu ülkeye maddi ve manevi borcumuzu ödemiş olacağız.
Kesinlikle.
Dolayısıyla işte bununla ilgili operasyon çağrımız devam ediyor halihazırda. Sizlerin aracılığıyla da tekrar paylaşmış olalım. İnşallah iyi arsalar geliyor. İyi proje geliştirmeler yapıyoruz şu anda. Daha da iyi olacak. Her şey sevdikleriniz ağlamasın, üzülmesin diye hayatta kalmanız için çalışıyoruz. Çok teşekkürler.
Harikasınız, harikasınız. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.